Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Mersin'den sesleniyor. Yanımızda sanat alanında faaliyetlerini sunan Nezihi Bey bulunmakta. Şimdi kendisinden sanatla alakalı tüm bilgileri alacağız. Röportajımızı hep birlikte izleyelim. Nezihi Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Burada sanat alanında çalışıyoruz. Öncelikle e, uzun zamandır bu sektördeyiz. E, yaklaşık kırk yedi yıldır. E, bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz? Ben biraz sizlerden dinlemek isterim.
Şimdi biz e, babamız devlet memuru olduğundan İstanbul'a e, tayini çıktı. Öğretmendi. Hukuk fakültesini kazandığında İstanbul'a gitti. Babam hem okudu hem öğretmenlik yaptı. Ama biz e, o dönemin şartları, yani bu seksenli yıllarda e, geçim sıkıntısı şeydi yani İstanbul'da o dönemlerde. Bizim bir e, ustamız vardı, komşumuz. Bir gün dedi dükkana gel, yanıma gel. Ahşap oyma ustasıydı, İnegöllüydü kendisi. Onun yanına gittim, gördüm. Gördükten sonra birden karar verdim. Yaşım on beş.
on beş yaşında ustam, siz bu işe atılıyorsunuz ve şu an hali hazırda hala devam ettiriyorsunuz Mersin bölgesinde. E, peki burası sanat atölyesi. Burada e, ne gibi hizmetleriniz var?
Ben burada Tarsus'ta, Mersin'de e, bu sanatı Tarsus'ta yapıldığını ispat etmek için yaklaşık bir on beş yılımı verdim. Ama e, yapmış olduğum çalışmalar e, tabii ki e, ecdadın bize bıraktığı miras, yani ahşap oyma sanatı, bizim pirimiz Abdülhamit Han Hazretleri, ahşap oyma ustasıydı kendisi. E, Kanuni Sultan Süleyman nasıl kuyumcuydu? E, bunu filmlerde gördü bizim insanımız. Abdülhamit Han Hazretleri de ahşap oyma ustasıydı. Bizler o neslin torunlarıyız. E, ve bunu da Tarsus'ta gelecek nesillere bırakmak için var gücümle çalışıyorum.
E, şimdi biraz çalışmalarınızı dinlemek isterim sizlerden. Zaten hemen izleyenler de arkanızda görüyor ki hummalı bir çalışma var orada. Ama genel anlamıyla yelpazemizden bahsedelim. Burada ne gibi ürünler çıkartılıyor?
Burada başta e, cami külliyelerimiz, yani e, büyük camilerimizin mihrap, minber, kürsü ve ahşap kapıları. Bunun yanı sıra e, yapmış olduğumuz ev mobilyaları, yani avantgard tarzda dediğimiz ahşapla ilgili olan ev mobilyası, sanatsal ürünlerim de var. E, Mersin'in, Tarsus'un tarihi dokusunu ahşaba yansıtarak bunu yurt içi, yurt dışındaki konuklara, gelen konuklara hediye edilir. Bunun yanı sıra e, güzel hat sanatlarımı icra ediyorum. Yani kara kalem çizgiyle e, birazdan da göstereceğim e, örnekte de zaten bunu göreceksiniz. Bu tip çalışmaları şu an atölyemde yapıyorum.
O zaman ustam sadece anlatmak yetmez diyelim. Hemen bir arkaya geçelim. İzleyenlerimiz için de yapmış olduğumuz sanatı, icra ettiğimiz sanatı izleyenlerimize de gösterelim.
Tabii.
Şimdi ustam önümüzde zaten şu an e, daha yarıda, daha bitmemiş olan bir çalışmamız var. Bu çalışmamızın adı nedir?
Bu çalışmamızın adı Tarsus Eshab-ı Keyf diyarıdır.
Hı hı.
Yedi uyurların isimleri Memlike, Misline, Tevraşkı, işte Kitmir, yani bunların ismi yazılı.
Hı hı. Evet.
Ee, şu yıldız motifleri de yine bizim Selçuklu dönemine ait tarzda bir çalışma.
Hı hı.
Bunu kabartma olarak meydana çıkarıp çerçevesini de yaparak e, e, insanlarımın beğenisine sunacağım.
Evet. Evet. Şimdi bu çalışmayı hemen bu yanda görmüş olduğumuz aletlerle yapıyoruz. Oyma mı oluyor bu? Yani oyuyor muyuz?
Evet. Oyuyoruz. Yani bunlar e, ucu keskin çelikten yapılan bir ürün e, ve çok da e, jilet gibi kesmesi gerekir ki ağacımız ıhlamur ağacı, e, tokmağımız şey ağacı, e, zeytin ağacı, e, sert olması gerekiyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü sürekli tokmakla çalıştığımız için.
Hı hı. Şimdi zaten ilk başta buraya bir kaba taslak şekilde siz çizimi yapıyorsunuz sanırım.
Evet, kara kalem çizimi yapıyoruz. Altına karbon kağıdı koyarak harfleri, şeyler, yazıları yazıyorum.
Evet.
Ondan sonra e, takımlarla başlıyorum oymaya.
Hı hı. O zaman ustam, zaten izleyenlerimiz birazdan görecekler siz çalışmanızı yaparken. Ben biraz da arkamda görmüş olduğum çalışmalar gerçekten, e, şahmeran uslar.
Evet.
E, bunları nasıl yapıyorsunuz? Hemen bir tane örnek alalım izleyenlerimiz için, anlatalım.
Şimdi bu görmüş olduğunuz e, işte otuz santime on beş santim, yirmiye on beş bir ağacı düşünün, kütüğü düşünün.
Evet.
E, bunu e, makinede belli yerlerini keserek, kabasını alarak ondan sonra e, işleme şeyine geçiyoruz. Zaten beynimizde, yani hafızamızda e, bu iş netice yapmış, şekillenmiş. Ondan sonra e, ilk başta e, işte şu yele kısımlarını, e, yılanbaşı kafalarını, ondan sonra en son yüz hatlarını, işte bunu tezgahta, şu gördüğünüz tezgahta bunu çevirerek e, bu hale getiriyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Ee, biraz bahsetmek istiyorum. Biz burada kurs da vermeye aslında başlayacağız. Şu an henüz halihazırda başlamadık ama, e, sizler de eğer bu oyma sanatını icra etmek isterseniz aynı zamanda Mersin Tarsus'ta bulunduğumuz yerde Nezihi Bey bir kurs açmayı da düşünüyor. Bununla alakalı da sizden kısa bir bilgi alalım. Kursumuzda neler olacak?
Şimdi önceden ben şeyi söyleyeyim. E, şimdi kurs e, genellikle Halk Eğitim Merkezi e, çatısında, işte e, onların binasında e, yapılan tarzda kurslar oluyor. Ama bizimki tamamen farklı. Yani bizde kesme, biçme işte e, olayı olduğu için e, yani işin yerinde görmesini gerekiyor. Kursiyerin ahşabın nasıl işlendiğini görürse, şimdi gidip de bir dershanede işte bir tezgahın üstünde oyma kaleminden al bunu bunu ta, böyle çak çak olayı olmaması lazım. Yani ruhuna işlemesi lazım gencimizin. E şimdi ben bunu düşünerek atölyem benim tozlu topraklı, yani kesim var, makine gürültüsü var. Bunun dışına çıkarak iş yerimin üst katını Yani yaklaşık yüz elli metrekare bir e, alan yaptım, prefabrik. İki oda ve terasta, ön teras, arka teras. Yani buraya gelen kursiyerin kendi evine gelmiş gibi rahat, klimalı ortamda, temiz, gözden uzak, yani sakin çalışabileceği, insanların rahatsız etmeyeceği bir ortamda bir yer teşkil ettim. E, bundan daha şu an hiç kimsenin haberi de yok. E, tabii bu da e, ilk defa size nasip oldu yani bunu belirtmek. E, İnşallah yakın zaman içerisinde hani sizlerin aracılığıyla da bunu izleyen kardeşlerimiz, çocuklarımız. Ben istediğim şey şu, gençlerden. İnanın görüyorum, üzülüyorum. Gençlerin elinde on üç, on dört, on bir, on iki, hani ona kadar, sekize kadar düştü bu çocukların şey. Ama hani sekiz yaşını bırak da on iki, on üç, on dört yaşlarında çocukların ellerinde telefon, internet kahvelerinde hani gitmesindense, yani hiç olmazsa yani on kişiden iki tanesini, üç tanesini bu taraflara çekebilirsek hiç o, e, şeyde e, bizim ecdadın bize bıraktığı şeyi, mirası biz de bu gençlere aşılayabilirsek okusunlar. Ben isterim, okumalarını isterim. Ama okudukları gibi de elleri bir tornavida, bir çekiç, bir şey tutmalarını isterim.
Yurt dışına ve hatta Türkiye'nin dört bir yanına bu güzel ürünleri gönderme imkanınız var mı Nezihi Bey?
Tablolarımı gönderebiliyorum. Yani yapmış olduğum tablolar, işte heykel tarzı, e, farklı versiyonda olan ürünleri gönderebiliyorum. Ama büyük mobilyaları yani yurt dışına değil de yurt içindeki müşterilerimize yapıp götürebiliyorum.
Ee, Nezihi Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, son olarak izleyenlerimizin eserlerini inceleyebilmesi adına bir sosyal medya hesabınız varsa onları alalım sizlerden.
Benim e, sosyal medya hesabım Nezihi Usta e, Tarsus e, Google'da, yani Google'da e, dedikleri zaman e, zaten internet şeyde Instagram'da yine Nezihi Ünal Demirtaş olarak var. Torunumla olan bir resmim var. Yine Facebook sayfasında da e, Nezihi Ünal Demirtaş olarak e, şeyimiz var. Hani Google'da aradıkları zaman Nezihi Usta Tarsus dediklerinde zaten bütün şeyimiz, karakterimiz, yaptığımız işler, çalışmalar, yani gazete, işte diğer e, yayın organlarına çıkan haberlerimizi görebilirler. Ürünleri de görebilirler.
Ee, eklemek istediğiniz, bitirmeden önce izleyenlerimize, daha doğrusu gençlerimize söylemek istediğiniz birkaç cümleniz varsa onları da alıp röportajımızı bitirelim.
Ben gençlerin e, babadan, dededen kalan miraslara sahip çıkmalarını istiyorum. En büyük istediğim şey o. Yani bir eli bir çekiç ya da bir e, takım tutacak şekilde olursa okusun, vali olsun, kaymakam olsun. Ama okumadıkları takdirde muhakkak şu bileklerine bir altın bilezik geçirsinler.
Altın bilezik demek o kişinin kişiliğini, karakterini ortaya koyan unsurdur. Yani gittiği hiçbir her bir yerde elinde bir sanat, bir meslek olursa o kardeşim, o çocuğum hiçbir zaman ben açım demez. Ekmeğini taştan çıkarır. Söyleyeceğim bu.
Teşekkür ederiz tekrardan. Evet sevgili izleyenler ve gençler, sizler de bu kırk yedi yıllık deneyimden tecrübelerini almak isterseniz, faydalanmak isterseniz, kursla alakalı, oyma kursuyla alakalı herhangi bir sanat dalıyla uğraşmak isterseniz, hobi edinmek isterseniz kesinlikle Mersin'in Tarsus bölgesinde bulunan Nezihi Ustam'ı ziyaret edebilirsiniz. Şehirden Haberler programı kaldığı yerden devam ediyor.